Ki dün evveli gün sahayı gezmeye başladı çiftçilerimiz. Gördüğünüz gibi burada bir deveci armutu bahçesindeyiz. Yerle bir etmiş durumda. Şu gördüğünüz armut bahçesinden bir tane sağ, bir tane dokunulmamış, hırpalanmamış armut bulamazsınız. Biz bulamadık. Dolayısıyla çiftçimiz büyük bir zarara uğramış durumda. Normalde bahçelerimiz sigortalı aslında. Fakat burada bir şey var, sıkıntı var. O da şu. Bugün 6 lira civarında sigortalanan bu armutların, bu deveci armutu, bu sonbaharda hasatı yapılıyor ama diğer armutlar, Margaret Santa Maria gibi armutların fiyatı 11 lira civarında geçiyor. Şimdi 6 liraya sigortalandığı zaman en yüksek fiyat oydu. Bu aradaki fark ne olacak? Çiftçimiz burada müthiş bir şekilde zarar etmiş oluyor. Şu taraflar. Yani burada da yine bahçenin nereden baksan %70-80'inin üzerinde Santa Maria bahçesinde de zarar var. Az evvel
Tarsım adeta bizle dalga geçer gibi geçen yıl 5-5,5 sattığımız armudu bu yıl Ocak, Şubat aylarında 3,5 liraya sigorta yaptı. Yani Tarsım adeta çiftçileri yani eziyor ve alay ediyor çiftçilik müessesesiyle yani.
Ceviz çıkmış ya. Ya buna kadar geçtim.
Ya diyor orada birer kova ceviz var benim cevizlerin dibinde. Gene bunlar da dökülmemiş nedense. Ben cevizler kolay dökülüyordu. Şüphelendim de geldim. Ertesi gün. Ulan hakikaten birer kova.
Gördüğünüz gibi aynı bölgede bir üzüm bağındayız. Üzümlerin de halini görüyorsunuz. Üzümlerde de belki altlarda kendini koruyabilenler olabilir ama aynen böyle üzümler de olduğu gibi doludan hasar görmüş durumda. Tabii bayramın 3. günü İnegöl'e indiğim zaman bir tane çiftçimizden ihbar aldık. Ondan dolayı sahaya çıkma imkanımız oldu. Tabii bu arada çiftçilerimiz de biliyorsunuz bayram dolayısıyla misafirlerini karşılıyorlar falan. Kendileri de bölgede nerede hasar olup olmadıklarının farkında değillerdi. Asıl Açıkçası bu yani. Bu saate kadar bu işin kalmasının sebebi de bu. Tabii sonra bayramdan dolayı çıkamadılar ama sonra tarlaları, araziyi gezdikleri zaman bu manzarayla karşılaştılar. Şöyle söyleyeyim, şimdi bizim Sule mahallemizde toplamda 20 tane çiftçimiz bu doludan, çok büyük dolu zaten, sizler de biliyorsunuz, görüntülerde var, zarar gördüler. Aynı zamanda burada bulunan ürünleri sayacak olursak deveci armutu, Santa Maria ve Margaret armutlarından oluşuyor. Yine aynı şekilde sınır olan köylerden Turgutalp Mahallesi'nde de aynı şekilde zarar var. Sule Mahallemizde 20 çiftçi, Turgutalp Mahallemizde de 15 çiftçi bu işten zarar görmüş durumda. Muhtemelen bir 5-10 çiftçi de Kayapınar Mahallesi'nde zarar gördü. Hep burası bir sınır. Dolu oradan vurdu geçti. Şimdi şöyle bir durum var. Tabii ki bunlar hep devletten beklemek noktasında değil. Bu bir afat. Allah'tan gelen bir şey. Sigortasını yaptıran çiftçilerimiz var. Yaptırmayanlar da oluyor. Şimdi burada bir mağduriyet söz konusu, o da şu. Ben size anlatayım. Sezon başında bizim armut fiyatları 3,5 TL'den Tarsim Sigorta Acentesi veyahut da özeller bunları sigortaladılar. Daha sonra fiyatlar, malumunuz bu sene fiyatların gıdada her türlü fiyatların tüm sektörde, tüm ürünlerde yükseldiği gibi burada da yükselmesi söz konusu olunca sigorta acenteleri başta Tarsim olmak üzere güncelleme diye bir durum söz konusu. Bunu 6 liraya falan çıkardılar. Yani 3,5 liraya sigortaladığın ürünü 6 liraya çıkarttılar. Bu arada bunu yaptırmayan veya bu işle ilgili uyarılmayan arkadaşlarımızın da olduğu söz konusu. Buradan bir mağduriyet var. İkinci şık da şu. Bugün tamam 6 liraya çıktın, güncelledin. Ama bugün armut 11-12 liradan gidiyor. Sayın kardeşim. Yani şimdi burada bu çiftçinin mağduriyeti ne olacak yani? Ya bazı şeyler tabandan bozuk, kökten bozuk diye söylüyoruz ya zaman zaman sizlerle sahada gezerken. Sadece armutta falan değil, birçok şeyde söylüyor. İşte bu mesele bu. Bugün bunu yaşıyoruz. Şimdi 6 liraya çıkardın, armut 12 lira. Yazık günah ya bu çiftçilere ya. Buradan yani bu insanların mağduriyetlerinin kesinlikle giderilmesi gerekir. Bunun tek şeyi kimdir? Tarsim'dir. Başka ben kimseye mazeret falan, kimseye bir şey bulmam burada. Sen ileriyi göremiyorsan bir orada bir boşluk olması lazım, bir şey olması lazım. Adam 10 ton, 10 ton armuttan şimdi atıyorum muafiyet şudur budur alacak şu kadar para. Ama armut yapıyor 120 bin lira. Nasıl yapacağız bu işi?
Ondan sonra köylü kırsalda tut, orada tut, burada tut. Biz burada çaba sarf ediyoruz ama lütfen bakın burada gerçekten hiçbir şekilde çiftçiden kaynaklanmayan Tarsim sigortasını yaptıran çiftçilerimiz var. Bunlar da mağdur. Bakın yaptırmayan arkadaşlar da var burada. Ben onlara kendilerine de söyledim. Bakın devlet bunun yarısını ödüyor. Sigortanızı yaptırınız dedik. Yaptırmadığınız zaman size devletin yapacağı hiçbir şey yok dedik. Ama yapıyorsa da adam gibi karşılığını almalı. Az evvel de söylediğim gibi toplamda Süle mahallemizde 500 dekar bir alanda 20 çiftçimiz zarar görmüş. Muhtemelen 10 milyon civarında bir zarar var. Şurada karşımda oturan bir çiftçim var. 70 dönüm armutu olduğu gitmiş. Bugün zaten 10 liraya satsa 700 bin lira yapar yani armutu. Aynı şekilde yukarıki köyde Turgut Alp Mahallesi'nde de o kadar zarar olduğunu sayarsak bugün, gerçi ben sahayı gezdim onu söyleyeyim size. 20 milyon üzerinde zarar var.
20 milyon üzeri.
Bir kez daha söylüyorum. Bugüne kalmasının sebebi herkes misafirlerin kimisi dışarıya gitti, kimisi misafir ağırlıyor. Acaba vurdu mu vurmadı mı o da belli değil. Köyün içine dolu düşmemiş ama yukarıda tarlalara düşmüş yani. Sahaya çıktıkları zaman bunları görüyorlar. Onların içi yanıyor. Dolayısıyla bizim içimiz yanıyor.
Evet, geçmiş olsun.
Teşekkür
Öncelikle merhabalar. Ben Süle Mahallesi'nde ikamet eden genç bir çiftçiyim. 9 Temmuz yani bayramın birinci günü yaşadığımız bir dolu etmeniyle karşı karşıyayız. Bölgesel olarak civarımızda yetişen elma, armut ve şeftali civarında muhtelif türlerimizde büyük hasarlarımız var. Tahmin edilen hasarlar yani çok yüksek rakamlarda %90'lara, %100'lere varacak bir kaybımız var maddi olarak. Şu an bu durum için burada başkanımızı ziyarete geldik. Kendisiyle istişarelerde bulunduk, sohbetimizi ettik. Bölgemizde Tarsim olarak desteklemelerimiz mevcut, sigortalarımız var. Ancak köyümüzde ve çevre köylerimizde Tarsim'den yararlanmayan arkadaşlarımız da var çiftçi olarak. Tarsim'den yararlanan arkadaşlar olarak da şöyle bir sıkıntımız var. Malum ülkemiz olarak yaşadığımız enflasyonist bir dönem var. Poliçe başlangıçlarında bizim birim fiyat olarak belirlediğimiz rakamlar şu anki fiyatların çok çok altında. Eğer Tarsim'den gerekli desteği alsak bile bizim maddi hasarlarımızı karşılayabilecek bir durumda değil. Bu konuda gerekli yetkililerden gerekli hassasiyeti göstermelerini talep ediyoruz. Tüm çevre köylerimize ve kendi köylü vatandaşlarımıza geçmiş olsun diliyorum.